Çaldı. Çorum Futbol Kulübü Göztepe'ye karşı. Nesine 3. Lig'de ilk maç başladı. Bu arada bu video Arda için, tüm sınıf arkadaşlarım için ve Arda için bu. Hem tüm sınıf arkadaşlarım için hem de Arda için. Şimdi Murat. Murat. Orada havadan oynadı. Brown. Brown. Şimdi gidiyor Brown. Vuruş kaleci. Arda, bu oyunu yüklemek istiyorsan ismi PLS. Direkt PLS. Edora Narko girdi araya. Şimdi Edirdo geçti rakibine, yaptı ortasını. Vuruş son anda Palaz. Dönen top Palaz. Harika kurtarışlar Palaz'dan. Zenan. Havadan oynadı Şerife. Yalçın. Tehlikeli geliyor Göztepe. Yalçın'la. Yalçın yaptı ortasını. Savunma orada engelledi. Şimdi Edur'da. Kubilay karşısında. Kubilay şimdi arkadan takip ediyor Dani'yi. Kubilay orada rahatsız etti. Foul. Sert bir foul. Kubilay sarı kart gördü. Kole. Vuracak mı, orta mı yapacak? Kole. Yaptı ortasını. Vuruş ve top ağlarda gol. Çorum Futbol Kulübü 1-0 öne geçti. Dakika 22. Çorum Futbol Kulübü 1-0 önde. Göztepe'liler çok sinirli bu arada. Çorum'da Göztepe taraftarı şu anda çıldırmış durumda. Yalçın. Yaptı ortasını, savunma orada rahatsız etti onu. Metin şimdi aldı. Metin yaptı ortasını. Bir kafa ve direkt. Dönen top top ağlara mı gitti? Hayır. Şerife bomboş kaleye kaçırdı. Gol de o bu arada. Ağlara değdi aslında. Ağlara değdi o. Gol o. Gol aslında. Dani. Vuruş Palaz. Şimdi Palaz. Hızlı oynadı, ileri oynadı. Yalçın. Tek paslaşmalar koşu yoluna doğru Metin'in ama çok hızlı bir top oldu orada. Emerson. Dani. Şimdi Narko. Narko. Kubilay. Kubilay'dan Provna. Provn. Havadan oynamadı. Yerden oynadı. Yalçın. Şerife. Şerife topu kaptırmadı. Şerife verdi şimdi Yalçın'a. Yalçın. Yalçın yerden bir orta. Kale savunma.
Şimdi rakibe çarptı. Ama işte şimdi Şerife aldı. Şerife. Şerife harika geçti. Şerife aradan oynadı. Brown. Brown aradan oynadı şimdi oraya. Orta içeri. Vuruş, son anda kaleci harika çıkardı. Son anda kaleci. Gole çok yaklaştı. Göztepe. Colin Metin'e çalım atma çabasında. Metin şimdi kaptı. Söktü aldı. Metin. Yerden. Vuruş gol. Top ağlarda Brown. Göztepe eşitliği sağladı. İşte burada pas. Vuruş top ağlarda. Harika bir gol. Yani harika bir gol derken yakından köşeye. Çorum Futbol Kulübü ilk yarı bitmeden 2-1 yapmak istiyor derken Şerife. Şerife kurtardı orada. Şerife ve ilk yarı bitti tabii. Bu video tüm sınıf arkadaşlarım ve Arda için bu arada. Şerife şimdi verdi. Narko. Narko. Tehlikeli bir pas ama Murat aldı. Murat. Şimdi Metin. Şerife. Topu tutamadı orada. Colin. Hızlı oynadı. Alisson. Diti. Diti. Aradan oynadı. Bıraktı oraya Yalçın'a. Yalçın. Yalçın. Yalçın orada. Top savunmaya geldi. Anderson savun. Kaleci. Eduardo. Eduardo. Eduardo diyorum ya. Arda diyorum yanlışlıkla. Şimdi Eduardo ya verdi. Vuruş Palas. Çok rahat kurtardı Palas. Koştu. Brown. Artık 2-1 yapmak istiyor. Göztepe, Brown, Şerife. Şerife verdi şimdi. Yalçın. Yalçın. Orada içeri Brown kapamadı orada. Taç. Taç Göztepe'nin. Anderson oraya oynamayı tercih etti. Tizanen ortası savunmaya çarptı. El beklentileri var Göztepe'de. Çorum'da maç oynanıyor şu anda. Şimdi Brown. Brown aradan oynadı. Kaleci çıkamadı. Şerife. Şerife vurdu. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Anderson. Şimdi orada Kubilay. Kubilay. Yine Anderson. Anderson. Verdi pasını Tefeson'a. Yani Tefeson'a vermedi de pardon düzeltiyorum. Tefeson'a geldi o top.
Edi orada. Eduardo. Eduardo. Şimdi Palas. Palas. Şimdi oynadı Anderson'a. Anderson. Tizane. Tizane. Aradan oynadı. Şimdi Kubilay. Kubilay gitti. Kubilay. Kubilay. Ortası. Vuruş gol. Şerife. 83. dakika gol. Şerife attı. Kubilay verdi. Şerife attı. 2-1 yaptı Göztepe. Sevinç var. Büyük bir sevinç var. Büyük sevinç var. Çorum'da Göztepe taraftarlarından. Deplasman tribünü. Kubilay. Şimdi oradan oynamak istedi ama işte geçit vermiyor savunmalar derken Kubilay kaptı. Kubilay şimdi savunma yine geçit vermedi. Emerson. Tehlikeli bir atak artık. Son dakikalar iki takım da tehlikeli ataklar yapmaya başladı. Göztepe rahat rahat oynamaması lazım. Çünkü fark bir şu anda. Farkı ikiye yükselttilerse rahatlayacaklar. Şimdi Metin. Metin çekti. Yaptı ortasını. Kafa. Kaleci harika. Kaleci harika. Harika kurtardı kaleci. 90 artı 4. Kubilay foul. Engel oldu orada. Kırmızı kart. Kubilay kırmızı kartla cezalandırdı. Kubilay kırmızı kart gördü. İleri. 90 artı 5. Murat orada rahatsız etmesi lazımdı. Son dakikalar artık. Vuruş. Palas. Dönen top. Savunma. Kale bomboş. Son anda takım arkadaşı Palaz'a. Palaz uzaklaştırdı ve son düdük çaldı. Göztepe 2, Çorum Futbol Kulübü 1.